Bir fazlı motorun paket şalterle kumandası. Bilindiği gibi paket şalter birden fazla kontağın bir eksen etrafında dizilerek paketlenmesinden meydana gelen çok fonksiyonlu şalterlerdir. Burada da görüldüğü gibi değişik sayıda kontaklardan oluşan şalterleri görüyoruz. Biz burada 0-1 konumlu şalteri kullanacağız. Devrenin bağlantısına gelirsek, fazdan aldığımız ucu sigortaya verdik. Sigorta çıkışını paket şalterin bir kontağına verdik. Oradan çıkış alarak motora giriş yaptık. Motordan çıktığımız ucu yine paket şalterin diğer kontağından geçirerek nötre geldik. Devreyi çalıştırmadan önce bu devrenin yapılış amacı hem fazı hem de nötrü paket şalterin kontaklarından geçirerek anahtarlamış oluyoruz. Devreyi çalıştırmak için paket şalterimizi bir konumuna alıyoruz. Ve motor milinin döndüğünü görüyoruz. Paket şalteri sıfır konumuna aldığımızda da motorumuzun durduğunu görüyoruz.